Güle güle, Allah işini rast getirsin.
Sağ ol.
Günaydın beyim.
Günaydın.
Oo, kimse yok mu? Oo, Cemal yok mu? Cemal hasta! Yani birisine hasta!
Sağda indir usta!
Ay! Nereye Yıldız abla? İş aramaya!
Rakibini tanıyor musun?
Osman Bey mi? Tanıyorum, kısa boylusu.
Evet, fabrikalar inecekler. Hadi abicim, hadi abicim, çabuk olalım biraz. Devam et!
Müracaat burası mı?
Şöyle sıraya geçin.
Daha önce böyle bir işte çalıştınız mı?
Hayır efendim.
Peki siz gidin, evet, biz size sonra bildiririz.
Kahvaltınız hazır Osman Bey.
Sağ ol. Biraz sonra fabrikaya telefon et, Yıldız müracaat etmiş mi öğren.
Peki efendim, öğleden sonra konferansınız vardı.
Ha ya, İyi ki hatırlattın. Konuşma hazır mı?
Hazır. Buyurun efendim.
Ha.
Gelecek misin?
Hı hı.
Buyurun Kamil Bey, emriniz. Ben sizi personel müdürüne bağlayayım, ona tarif edin. İşe alındı gözüyle bakabilirsiniz. Osman Bey'e hürmet ederim.
Buyurun efendim.
Fazla ses çıkarmayın ama.
Evet efendim, burada. Tarif ettiğiniz bayan burada.
Çünkü...
Tamam efendim, işe alacaklar.
Buyurun efendim, buyurun. Hoş geldiniz. Buyurun efendim. Üye kartınız efendim?
Yok ama izlemek istiyorum da.
Buyurun efendim. Mümkün değil. Üyelerin ve davetlerin dışında kimse giremez. Talimat böyle.
Emir yani. Hiçbir çaresi yok mu acaba, rica etsem?
Mümkün değil efendim.
Merhaba, hanımefendi benimle beraber.
Buyurun Murat Bey.
Sizi gökte ararken yerde buldum.
Teşekkür ederim, siz olmasaydınız içeri giremeyecektim.
O günden beri hiç aklımdan çıkmadınız.
Konferansı çok merak ediyorum.
Üye kartınız beyefendi.
Pek muhterem üyeler, size Türkiye'nin ekonomik durumu hakkındaki görüşlerimi açıklamak ve acilen alınması gereken tedbirleri sıralamak istiyorum. Ülkemizin içinde bulunduğu dönemde, ekonomide görevli olan bizlere büyük sorumluluklar düşmektedir. Ülke yararını düşünerek alınan kararlarda gerekirse yapıcı önerilerde bulunalım. Ama herhalde yıkıcı olmayalım. Alınması gereken acil tedbirler şunlardır.
Hala adınızı söylemeyecek misiniz?
1.
Lütfen.
Enerji tasarrufuna çok önem
Yıldız.
Teşekkür ederim.
vermeliyiz. Biz geçen yıl kendi işletmelerimizde
Şimdi müsaadenizle Osman Bey'i izleyebilir miyim?
Ha, tabii, tabii, ne demek.
tam 175 milyon liralık tasarruf yaptık.
Buyurun.
Bu yıl 240 milyona çıkacağımızı sanıyorum. Her vatandaş tasarruf yapmalıdır. Petrol bulmak zorundayız. 2. Nüfus planlaması iyi yapılmalı ve tarım üretimi iki katına çıkarılmalıdır. Bir gün tahıl petrolün yerini alacaktır. Bu çok iyi bilinmelidir. Çünkü unutmamalı ki anarşi buradan başlamaktadır. Doktor ve okul bulamayan insanlar ister istemez anarşinin kucağına itilmektedir. Bugün özel sektör memleket içinde ve dışında birçok işleri başaracak güç ve tecrübeye erişmiştir.
Size Yıldız diyebilir miyim?
Devlet özellikle altyapı tesislerini, özel sektörün gücünün yetmeyeceği işleri yapmalı, özel sektörde kendi üzerine düşen vazifeyi yerine getirmelidir. Azalmış olan yatırım hevesi ve ortamı güçlendirilmeli, yabancı sermaye akımının hızlandırılması sağlanmalıdır. İstikrarlı bir ekonomi politikası izlendiği takdirde kalkınmamak için hiçbir sebep yoktur. Teşekkür ederim.
Yıldız, bir daha ne zaman görüşeceğiz?
Bilemem.
Sizi yemeğe davet etsem. Yarın olur mu?
Mümkün değil.
Öbür gün?
İşlerim var.
Daha öbür gün.
Çok meşgulüm.
4 gün sonra? 5 gün sonra? 6 gün sonra? 7, 8... Hadi peki diye.
Peki. İyi akşamlar.
Nereye? Sizi ben bırakayım.
Ben şuradan otobüse binerim.
Bu saatte tıklım tıklım olur. Yıldız gel lütfen.
Peki. Teşekkür ederim.
Cumartesi 11'de.
Hı hı.
Yeni işiniz hayırlı olsun.
Sağ olun. Kim o?
Bedriye teyze.
Ah, buyurun teyzeciğim.
Bak Yıldız kızım.
Geçin teyzeciğim.
Kızım, burası namuslu bir mahalledir. Daha ilk günden bu kadarı fazla.
Ne fazla?
Böyle eve özel arabalarla gelmekle bu mahallede tutunamazsın.
Ama teyze...
Aması maması yok. Görünen köy kılavuz istemez. Ayağını denk al. Madem yapıyorsun, sokağın başında in arabadan.
Aa,
Üç adım yürümekle ne kaybedersin?
yani köşede insem mahallenin namusu bozulmaz mı?
O kadarını bilmem.
<laughs> Çay içer misin teyzeciğim?
Merhaba. Ne oldu Cemal? Anlatsana. Ya oğlum anlatsana. Çatlatmadı mı be?
Bana merhaba dedi.
Deme ya. Merhaba dediyse tamamdır. Ulan ne şanslı adamsın be. Bana bak. Kızın yanında şöyle dik gibi durdun mu dik gibi?
Şehmuz nerede ya?
Dükkan arıyor. Kaset tezgahını sana devredecekmiş.
Esra mı?
Adam dükkan açıyor oğlum. Ne yapacak tezgahı?
Şu semerden bir kurtulsam.
Allah cümlemizi kurtarsın.
Amin.
Buldum, buldum! Dükkanı buldum! Tamam, oldu.
Ne oldu oğlum?
Düşlerimdeki kızla cumartesiye buluşuyoruz, buluşuyoruz, cumartesiye buluşuyoruz, buluşuyoruz.
Ne oluyor abi?
Tamam, tamam.
Çok güzel oldu.
Yarın sabah işe başlayacağım. Bir çay daha içer misiniz teyzeciğim?
İçerim. Burnuma yanık kokusu geliyor. Ocakta ne vardı? Koş! Ay Allah seni lafa tuttum, yemek yandı.
Ay o mühim değil. Yumurta kırmıştım. Yenisini yaparım. Bir de makarna yanına.
Bak kızım, sen böyle para dayandıramazsın. Burada cumaları pazar kuruluyor. Bakkaldan çok daha ucuz. Oradan alışveriş yap.
Hı hı.
Kız sen ne yapıyorsun öyle?
Makarna!
Soğuk suyla makarna mı olurmuş? Sen hayatında hiç yemek yapmadın mı?
Hı hı.